Toplayın, şehirde bir kampanya yapın. Verin bana yüz milyon T L. Gaziantepspor ismini yarın takın geçireyim.
Yani Gaziantep Spor aslında hayal değil.
Borçların hepsini temizlemeye bir, bir ekip kuralım gönül veren arkadaşlara. Koyalım ceplerine parayı. Hikmet Karaman'ın yüz yetmiş milyon alacağı almış faiziyle beraber. Batmış alamayacağı bir paraya beş milyon versen tamamdır. Elyas'a batmış gitmiş yüz yirmi milyon T L alacağı var. yirmi milyon, yirmi milyon değil beş milyon batmış paranın yerine hele bu beş yorum al da ben borcumu aldım diyerekten bir yaz istesen yok mu diyecek.
Doğru. Bir de yardımcı hocalık vesaire verirsiniz dediğiniz gibi.
Hazır orada, hazır hazır isim hakkını almışız. doksan üç tane Gaziantepspor'un üstünde icrası olan bir kurum. Bütün icraya mahkeme yoluyla aldım ben. Bütün icraya o tebliğ ediliyor. Yetişilemeyenlere bir daha tebliğ ediliyor yani. Gaziantepspor isim hakkı Gaziantep F K'nın. Kampanya yapın yüz milyon.
Peki sizin böyle bir hayaliniz var mı başkanım?
Var tabii ki,
Bu iyi, bu iyi bir şey bu.
Gaziantepspor'u.
var tabii ki kampanya yapın.